Olmayanlar aman dikkat, bir ay içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurmanız gerekiyor. Aksi halde faturası ağır olacak. Her ay 213 lira sağlık primi ödemeniz gerekecek.
Haberi olmayan yandı demek ki.
Aynen öyle. Hiçbir sosyal güvencesi olmayanlar için geri sayım başladı. 31 Ocak geri sayımda son gün. Sosyal güvenceniz yoksa bir ay içinde mutlaka Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurun. Aksi halde gelirinize bakılmaksızın ayda 213 lira sağlık primi ödemeniz gerekecek. Üstelik bu rakam bir aya mahsus da değil. Prim borcu her ay düzenli işlemeye devam edecek.
İlk defa sizden duydum.
Haberlerinin olması gerekiyor. Bu durumda yaklaşık 1 milyon 700 bin kişi var. SGK hepsine mektup gönderecek. Gelir testi yaptırmalarını isteyecek. O teste göre aylık ödenecek prim tutarı belirlenecek.
Hiçbir bilgimiz yoktu. Teşekkür ederiz. <laughs>
Aile içinde kişi başı gelir 295 liranın altındaysa sağlık primini devlet üstlenecek. 295 lirayla asgari ücret tutarı arasında olanlar için tutar aylık 35 lira. Gelir testi yaptırmayanlara gelince onların asgari ücretin en az iki katı gelir elde ettiği varsayılacak. Aylık 213 lira sağlık primi kesilecek.